Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de gerçekten oldukça lezzetli, çok güzel bir tavuk etli mısırlı pilav tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tavuk etini pişirip ocaktan aldıktan sonra güzelce tiftikleyip kenara aldım. Şimdi pilavımı hazırlayacağım. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ uygun bir tavanın içine alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını da ekleyip yağımızı güzelce eritelim. Şimdi yıkanmış 2 su bardağı basmati pirinci tavaya koyarak çok az kavuracağım. Ben basmati pirinç kullandım ama dilerseniz normal pirinç de kullanabilirsiniz. Basmati pirinci diğer pirinç cinsine göre çok fazla kavurmuyoruz. Bu şekilde biraz karıştırıp daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Ama normal pirinç kullanacaksanız 2-3 dakika iyice kavurmanızı tavsiye ediyorum. Ben 2 su bardağı kullandım ama sizler kişi sayısına göre pirinç miktarını azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Pirinci çok az kavurdum. Şimdi içine 1 su bardağı konserve mısır ve tiftiklediğim tavuk göğsünü de içine ilave ediyorum. Şöyle 1 çay kaşığı tuzu da içine ilave edip bütün malzemeleri beraber güzelce karıştıracağım. Ben tavuk suyunda bir tatlı kaşığı tuz kullandığım için bu aşamada az kullandım. Sizler de tadına bakıp o şekilde tuz ilavesi yapabilirsiniz. Tavuğun suyunu da kullanacağım. O yüzden çok fazla tuz kullanmıyorum. Tabi isteyenler bu aşamada sadece mısır kullanarak da pilavını hazırlayabilir. Ben tavuk göğsü de koymak istedim. Şöyle bir karıştırıp suyunu ilave edeceğim şimdi. Bu aşamada çok fazla karıştırmaya gerek yok zaten. Şimdi pilavımızın içine 4 su bardağına yakın haşladığımız tavuğun suyunu ilave ediyorum. Normal pirinç kullanacaksanız 3 su bardağı yeterli olacaktır. Basmati pirinç biraz daha fazla su istediği için 4 su bardağına yakın su ilave ettim içine. Bu arada tavuk suyunu da sıcak bir şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Pilavımı son olarak şöyle bir karıştırıp daha sonra tencerenin kapağını kapatacağım. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da ocağımı kısık ateşe alarak pilavımı ağır ağır pişmeye bırakacağım. Pilavım suyunu çekti. Hemen ocağımı kapatıyorum artık. Ve pilavımın üzerine bir tane havlu kağıt kapatıp bu şekilde en az 10-15 dakika kadar demlenmeye bırakacağım. Tavanın kapağını kapatıp bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum.
Mısırlı tavuklu pilavım güzelce dinlendi. Hemen kıvamını şöyle sizlere göstermek istiyorum. Pilavımızı narince karıştıralım. Pilavımızın hem yapımı çok pratik hem de oldukça lezzetli, çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Dilerseniz sadece mısır kullanarak da hazırlayabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Ama tavuk etiyle çok daha lezzetli oluyor tabii. Bakın pilavımızın kıvamı gayet güzel. Pirinçler şöyle göstereyim. Tane tane oldukça güzel bir şekilde pişmiş. Bu pratik ve lezzetli pilav tarifini mutlaka sizin de yapıp denemenizi öneriyorum. Tam ölçüsüyle bugün sizlerle güzel bir tarif paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.